Bugün sizlere forvette oyunu nasıl domine edeceğinizi göstereceğim. Nelere dikkat etmeliyiz, nasıl pozisyon almalıyız ve nasıl kararlar vermeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle üçüncü patch'in yani yeni yama notlarının da gelmesiyle Rematch'in yapımcılarının da istediği gibi oyunda dribbling'i biraz zayıflattılar. Bu yüzden eğer çok dribbling yapan bir oyuncuysanız size tavsiyem artık biraz azaltmanız. Çünkü gerçekten güçsüz bir durumda şu anda dribbling. Belirli dribbling hareketleri dışında çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Aa, dribling'den kastım sürekli rakibi çalımlayarak geçmeyi denemek. Bunu azaltıyoruz. Yakında özellikle son gelen güncellemeden sonra nasıl daha iyi dribbling yapacağınıza dair bir rehber paylaşacağım sizlerle. Şimdi forvette bizim için önemli olan konulara değinelim. Öncelikle doğru yerde, doğru zamanda doğru kararı vermek, yani doğru hamleyi yapmak bizim için olmazsa olmazımız. Hamleden kastım topa yaptığımız herhangi bir müdahale. Mesela burada kalecinin biraz önde olduğunu görüyorum ve bana bir hava topu geliyor. Direkt vurmak yerine C ile bir kontrol edip topu önüme alıp bedava bir gol atıyorum. Her havadan gelen topa illa vurmak zorunda değiliz. Etrafımızda yeterince alanımız varsa kontrol edip atağa devam edebiliriz. Ve eğer forvette rakip kaleciyle birebir kaldıysanız sizin bu golü atmak boynunuzun borcudur. Atmanız lazım. Karşı takım sizi kaleciyle birebir bırakmak gibi bir hata yaptıysa bu hatayı cezalandırmamız lazım. Bunu nasıl yapacağınız biraz size kalmış. Kaleciyi baitleyen yani yemleyen hareketler kullanabilirsiniz. Fake blade shot gibi veya duvardan sektirmek gibi veya dümdüz sağ sol alt köşelere sıkmayı deneyebilirsiniz. Ben çok tavsiye etmiyorum sıkmayı çünkü iyi bir kaleci topu tutabilir. Bu ihtimali ortadan kaldırmak her zaman daha iyi bir seçenek. Bir de bizim gerçekten iyi pozisyon almamız lazım ve iyi pozisyonlara kaçmamız lazım. Forvet'teyseniz size topu ulaştıracak paslara olanak sağlamanız gerekiyor. Yani siz forvette olduğunuz yerde duruyorsanız ve sürekli pas istiyorsanız maalesef o topun size ulaşması çok zor. Asla yerimizde durmamamız lazım. Sürekli bulduğumuz boşluklara kaçmalıyız ve kaçıyorken de staminamızı iyi kullanmalıyız. Staminanız hatta ekstra eforunuz bitmişken topla buluşursanız o topla yapabileceğiniz oyunlar gerçekten kısıtlanıyor. Mesela burada staminam az, dribbling denememe gerek yok. Takım arkadaşlarım boşta, pasımı verip en mantıklı boşluğa koşuyorum ve pas bekliyorum. Eğer takım arkadaşınız bu kaçışınızı gördüyse, birazcık game sense'i yani oyun bilgisi varsa size bir şekilde pas atacaktır. Size de artık bunu tamamlamak düşüyor. Ve pozisyon alırken bizim radarı çok kullanmamız gerekiyor. Mesela burada radardan rakibin nerede olduğunu görüyorum ve sonrasında çevremden duyduğum seslere göre de pasın kontrolünü doğru yerlere yaparak kolaylıkla bitiriyorum. Bir diğer değineceğim konu, sizin forvet oynamanız her şutu veya her golü sizin atacağınız anlamına gelmiyor. Bir forvet olarak iyi orta açmayı da bilmelisiniz. İyi pas vermeyi de bilmelisiniz. İyi pas vermekten kastım nerede, ne zaman, nasıl pas vereceğinize iyi karar vermelisiniz. Yani blade shot'a her kalktığınızda şut çekmenize gerek yok. Ortada açabilirsiniz. Boşta ve pozisyon olarak sizden daha avantajlı bir takım arkadaşınız varken şut çekmenize gerek yok. Pas verin, yeri gelir o da size geri döner. Tiki taka bir gol atmış olursunuz. Ha, tiki taka derken Yüksek elo'da dönen oyunlardan bir kesit göstereyim. Yani şut çekmek için bu kadar aceleci olmanıza hiç de gerek yok. Şutu siz değil de başkası da çekebilir. Gerekli ön koşullar oluşturulduktan sonra gerçekten gol atması çok kolay. Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.